Bismillahirrahmanirrahim. Nefi konusunun alıştırmalarını yapıyoruz arkadaşlar. Birinci alıştırmayı yapmıyoruz. İkinci alıştırmadan başlıyoruz. Burada bizden menfiyi belirlememizi istiyor. Yani menfi ne demek? Nefi edatının olumsuz yaptığı şey. Yani eğer fiilin başına gelmişse o fiil orada menfi oluyor. İsim cümlesinin başına gelmişse de isim cümlesinde haber menfi oluyor arkadaşlar. Burada menfi olanların altını zaten ben çizdim. Nefi edatlarını yuvarlak içine aldım. Nefi edatlarının olumsuz yaptığı şeyi yani menfiyi de altını çizerek gösterdim. Birinci cümlede mesela m harfi var nefi edatı olarak. Ma hadara Aliyyun ilel fasli fil üsbu'il madi. Ali geçen hafta sınıfa gelmedi. Burada ma hadara fiilinin başına gelmiş ve onu nefyetmiş. Hadara fiili burada menfi olmuş. Ma fiil cümlesinin başında amel etmiyordu. Onun için buraya çarpı koydum. Amel etmeyenlere çarpı, amel edenlere tik koyduk arkadaşlar. Leyse isim cümlesinin başına geliyor ve ismini ref haberini nasb ediyordu arkadaşlar. Haber menfi oluyor. Leysel müdiru mevcuden. Müdür mevcut değildir. Fil içtima, toplantıda. Burada menfi olan kelime mevcuden yani haber. La tettebi'ud duvelul arabiyyetu. Arap devletler tabi olmaz. Fi siyasetiha, siyasetlerinde eşşarka evil garbe, doğuya ya da batıya tabi olmaz. Burada la tettebi'u fiilinin başına yani muzari fiilin başına gelmiş ve onu nefyetmiş. Tabi amel etmemiş. Len yetenazele şa'bu el afganiyyü. Afgan halkı ödün vermeyecek. Asla ödün vermeyecek. An hakkıhi fil istiklal, bağımsızlıktaki hakkından. Len burada yetenazelü fiilinin başına gelmiş ve onu nasb etmiş ve olumsuz yapmış. Yetenazelü fiili burada menfi. Lem necid. Lem burada necidü fiilinin başına gelmiş ve onun amel etmiş ve aynı zamanda onu menfi yapmış, cezmetmiş. Lem necid bulamadık. İhtilafen kebiran büyük bir fark. Beynet talimi fil alemil arabiyyi, Arap dünyasında eğitim öğretim arasında çok bir fark bulamadık. Hemen hemen hepsinde aynı. Lem yektub el mühendisu takrira hattel ane. Şu ana kadar mühendis raporu yazmadı. Burada lem yektubu fiilinin başına gelmiş ve onu amel etmiş, üzerinde amel etmiş, cezm ameli yapmış ve onu nefyetmiş ve anlamında geçmiş zamana dönüştürmüş. Yazmadı. Len usafira ila London'a hada'l usbu'a. Bu hafta Londra'ya seyahat etmeyeceğim. Burada da len usafira, usafiru fiilinin başına gelmiş ve onu nasb etmiş ve onu olumsuz yani menfi yapmış. La taktasiru suhufu alel ahbari. Gazeteler haberlerle sınırlı kalmazlar, sınırlı değillerdir. Burada da taktasiru fiilinin başına la gelmiş. Onda herhangi bir amel yapmadan onu olumsuz yapmış. Diğer alıştırmada uygun nefi edatını seçiniz demiş parantez içinden. Qara'a Muhammedun suhufes sabahi. Muhammed sabah gazetelerini okudu.
<clears throat> Burada 3 tane edat vermiş arkadaşlar. Lem, leyse, len. Burada tabi fiilimiz mazi. Muhammed sabah gazetelerini okudu. Fiilimiz mazi olduğu için muzari için olan len edatını kullanamıyoruz. Aynı zamanda bu fiille başlayan bir fiil cümlesi olduğu için isim cümlesi için kullanılan leyse ile kullanmıyoruz. Lem'i kullanıyoruz. Tabi lem'i kullanırken de anlam mazi olduğu için ve lem muzarinin başına geliyor ve ona mazi anlamı veriyor. Burada buna dikkat etmek gerekir. Yani lem gara'e olmaz. Burada lem yakra demek durumundayız. Lem yakra gara'e'nin olumsuzu olmuş oluyor. Gara'e okudu. Lem yakra okumadı. Burada lem yerine m de gelebilirdi mesela. O da doğru cevap olurdu. O zaman yakra muzari kullanmamıza da gerek kalmazdı. Direkt gara'enin başına m getirdiğimizde de olumsuz yapabilirdik. Gara'e okudu. M gara'e okumadı. Yestakbilur reisus süfera'e gaden. Başkan elçileri yarın karşılayacak, kabul edecek. Burada gaden kelimesinin altını çiziyoruz arkadaşlar. Çünkü gelecek zaman anlamı taşıdığını gösteriyor bu bize cümlenin. Gelecek zaman anlamı veren de bakıyoruz. Burada ne var? Len var. O zaman ne olacak? Len yestakbile. Tabi len amel ettiği için sonunu nasb edecek. Len yestakbile reisus süfera'e gaden. Başkan elçiler yarın kabul etmeyecek, karşılamayacak. Lem olmaz çünkü gelecek zaman, lem geçmiş zaman anlamı veriyordu. Muzarinin başına geliyordu. Ma ya isim cümlesinin başına geliyor ya da mazi fiilin başına geliyor. Muzarinin başına geldiği zaman da şimdiki zaman anlamı ifade ediyor. Burada gelecek zaman olduğu için ma'yı da kullanmıyoruz. Es-sayfu harrun fi Britanya. Yaz Britanya'da sıcaktır. Bu bir isim cümlesi arkadaşlar. İsim cümlesi. Tabi isim cümlesi olduğu için la olmaz ya da lem de olmaz. Çünkü bunlar muzarinin başına geliyor. Leyse'yi getireceğiz ve leyse amel edecek. Leyse sayfu harran. İsmini ref, haberini nasb etmesi gerekiyor. Britanya'da yaz sıcak değildir. Yeteveccehu'n nâhibûne. Yeteveccehu yöneliyor. En-nâhibûne seçmenler. Niçin? Li için, lintihabi a'dâil meclis. Meclis üyelerini seçmek için seçmenler yöneliyor. Burada geniş zaman var arkadaşlar ve burada amel etmeyen bir edat olan L'yi seçmemiz gerekiyor. La yeteveccehu geniş zaman olduğu için la birinci tercihimiz burada. Yani yöneliyor, yönelmiyor. Fakat hani şimdiki zaman anlamı kastedilirse ma da olabilir burada. Onun için ben burada ma'nın yerine leyse yazarsak cevap daha netleşir diye düşünüyorum. Leyse yazalım. Leyse olmaz zaten. Çünkü bu fiil cümlesi, leyse isim cümlesinin başına gelir. Lem de olmaz. Çünkü lem geçmiş zaman anlamı verir. Burada geniş zaman anlamı var arkadaşlar.
İttefaka meclisül idareti, yönetim kurulu ittifak etti, anlaştı. Ala ziyadeti ra'simali şirket, şirketin sermayesini artırma hususunda ittifak etti, anlaştı. Bu da isim cümlesi olmadığı için leyse olmaz. Fiil cümlesi bu. Burada hani ma kolay olan şık arkadaşlar. Ma'yı direkt ittefaka'nın başına getirebiliriz. Mettefaka. İttifak etti, mettefaka ittifak etmedi. Yani en kısa yolu bu. Fakat örnekte yaptığı gibi aslında lem de kullanabiliriz. Burada lemi aslında yazmasa iyi olurdu. Ben onun için onun yerine la yazdım. Yani lemin yerine la yazarsak o zaman ma tek doğru cevap olarak karşımıza çıkmış olur. Çünkü lemi örnekte olduğu gibi ittefaka fiilini muzari yaparız ve lemle birlikte kullanabiliriz aslında. Lem yettefik şeklinde de olabilir. Ama ma tabi en kısa yoldan doğru cevap. Yauddu sayar ba'dul bahisine, bazı araştırmacılar Kitabel Agani, Agani adlı kitabı minel kütübil hâmmet, önemli kitaplardan, fil edebil arabi, Arap edebiyatındaki önemli kitaplardan sayar. Yani burada anlam arkadaşlar geniş bir anlam olduğu anlaşılıyor. Yani bazı araştırmacılar bu kitabı önemli kitaplardan sayar diyor. Onun için burada bizim şıkları arkada vermiş. Burada la'yı seçiyoruz. Hani ma da var. Ma'yı şimdiki zaman anlamı kastedilmediği için eliyoruz. Çünkü burada sayarlar. Yani geniş zaman olduğu burada çok açık. Yumne'u duhulul kibari ilel gaati gaden. Yarın büyüklerin salona girişi engellenecek. Burada yine yarın demiş arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Yarın dediği için burada len uygundur. Len yumne'a diyeceğiz. Amel edecek, nasb edecek muzari fiili. İsim cümlesi olmadığı için leyse olmaz. Şimdiki zaman anlamı kastedilmediği için de ma'yı zaten kullanamayız. Seyagillu intacun nefti. Neft diye de okunabilir. İki türlü okunabilir bu kelime. Petrol. Petrol üretimi azalacak. Fil biladil arabiyeti, Arap ülkelerinde, fil müstakbalil garip, yakın gelecekte. Burada lem, len ve ma vermiş. Lem'i kullanamayız çünkü seyagillu diye gelecek zaman anlamı ifade eden bir harf kullanmış. Sin kullanmış. Muzari fiilin başına sin getirmiş. Azalacak. Hem de yakın gelecekte ifadesi var burada aslında. Bunun da altını çizebiliriz. Bu da bize gelecek zaman olduğunu gösteriyor. Onun için burada leni kullanmamız gerekiyor. Tabi leni kullandığımızda başındaki sini atacağız. Len yagille, azalmayacak şeklinde. Yani lem olmaz. Azalmadı manası vermiş olur. Ama burada gelecek zaman olduğu için olmaz. Ma da olmaz. O da muzarinin başında şimdiki zaman ifade ediyor. Geçmiş zaman fiilin başında da direkt olumsuzluk ifade ediyor. Burada sadece leni kullanabiliriz. Evet, son cümlemiz şevari'ul medineti nazifetün. Şehrin caddeleri temizdir. Bu bir isim cümlesi arkadaşlar. Fiille başlamamış cümle. İsim cümlesi olduğu için zaten